Senin buraya gelişin tesadüf değil. Kalbinde sessiz bir çağrı var, duyulmak isteyen bir fısıltı. Bu bir şüphe ya da huzursuzluk sesi değil, bu gökten gelen bir ses. Hiç açıklayamadığın bir şey hissettin mi? Hafif bir varlık, esintisiz bir ürperti, aniden içinden gelen bir kesinlik. Şimdi ruhunla duyman gereken bir an bu, kulaklarınla değil. Göz ardı edilemeyecek işaretler var. Nedensiz yanıp sönen ışıklar, beklenmedik yerlerde beliren beyaz tüyler, gerçek hayattan daha canlı gelen rüyalar. Bunların hepsi etrafında gerçekleşen ilahi bir hareketin parçaları. Gökyüzü kendini gösteriyor ve ruhani dünya seni bir sebeple ziyaret ediyor. Daha büyük bir güç tarafından dokunuldun ve artık nedenini anlama zamanı geldi. Sonuna kadar izle, çünkü bugün sana getirdiğim her kelime melekler tarafından ruhuna fısıldandı. Sandığından daha yakınlar. Bu mesaj açık, yumuşak ama aynı zamanda acil. Taşıdığı titreşimi hisset, çünkü ilahi olanın zaten ortaya koyduğu şeyi fark etmek, hayatını tamamen değiştirebilir. Son zamanlarda bazı tesadüflerin sürekli tekrarlandığını fark ettin mi? Bu bir rastlantı değil, ışık kızı. Melekler dikkatini çekiyor. İsmini biliyorlar, acını tanıyorlar ve görünmez bir sevgiyle seni sarıyorlar. Varlıkları sessiz olabilir ama çok güçlüdür. Ve sen onları zaten hissettin, sadece adını koyamadın. Bir şarkı çalıp da seni sebepsizce ağlatıyorsa, sık sık tekrar eden sayıları görüyorsan, bunlar birer işaret. Hayatının arka planında çalınan meleklerin senfonisi var ve sen uyandıkça bu ses daha da yükseliyor. Melekler kapıyı insanlar gibi çalmaz. Ruhunun titreşimiyle, cevaba susamış ruhunun özlemiyle gelirler. Gecenin ortasında, korkmadan uyandığın oldu mu hiç? Sanki sevgi dolu bir varlık yanındaymış gibi. Bu meleklerin ziyaretidir. Perdenin en ince olduğu anlarda gelirler, dünya uyurken ruhun en açık halindeyken. O anlarda seni iyileştirir, güçlendirir ve amacını sana tekrar hatırlatırlar. Ansızın gelen bir huzur, açıklanamaz bir teselli. Neden bahsettiğimi biliyorsun. Zor günlerinde görünmeyen bir şey tarafından desteklendin. Melekler oradaydı. Kalbini okşayıp içindeki fırtınayı dindirdiler.
Bu yardım bir tesadüf değildi, ilahiydi. Melekler seni işaretlerle sarıyor. Çiçek olmayan yerde yayılan bir çiçek kokusu, bir çocuğun gözlerinin içine bakıp seni tanıyormuş gibi gülümsemesi. Bunlar görünmeyen alemlerin pencereleridir. Ziyaret ediliyorsun, çünkü gökyüzü sende bir misyonu yeniden alevlendirmek istiyor. Çağrı gerçek ve zamanı şimdi. Yalnızken birinin seni kucakladığını hissettin mi? Çünkü yalnız değildin. Bir melek omuzlarına kanatlarını koydu ve göğsüne cesaret üfledi. Ve bunu hale yapıyorlar, sen yalnız olduğunu sansan bile. Melekler başkalarının sözlerini kullanarak sana ulaşırlar. Bazen bir yabancının cümlesi tam senin acına dokunur. Bazen de böyle bir mesaj ruhuna işler. Bunu görmezden gelme. Yalnız yürümüyorsun, hiç yürümedin. Korunuyorsun. Gecikmeleri, sapmaları ve sessizlikleri anlamasan da bil ki, her şey sevgiyle yönetiliyor. Görmediğin tehlikeleri uzaklaştıran, henüz adım atmadığın yolları hazırlayan göksel bir ordu senin için çalışıyor. Bu mesaj sana boşuna gelmedi. Gökler fısıldıyor, uyan, kızım. İşaretleri gör. İnsan aklının kavrayamayacağı kadar çok seviliyorsun. İçinde bir şey şimdi titrediyse, bu ruhunun bu gerçeği tanımasındandır. Sana bir soru sormak istiyorum, şimdiye kadar yaşadığın en garip veya dokunaklı işaret neydi, açıklayamadığın? Yorumlara yaz, çünkü bu başkalarının da gözlerini açabilir. Bu yolda yalnız değilsin. Her gün bu tür mesajlarla güç bulabileceğin Telegram topluluğumuza katıl. Kanalımıza abone ol, zil simgesini aç ve gökyüzünün gönderdiği mesajları kalbinle al ve bu mesaj sana dokunduysa, videoyu beğen. Böylece başkaları da bu ışığa ulaşabilir. Melekler sürekli konuşuyor ama az kişi dinliyor. Sen dinleyenlerdensin. Uyananlardan birisin. Hassasiyetin zayıflık değil, bir armağan. Artık hissettiklerini saklama. İçinde gökyüzüyle yaşa. Sezgilerin mi güçleniyor? Büyük bir şeyin yaklaşmakta olduğunu mu hissediyorsun? Bu da bir işaret. Melekler seni, yeni bir döngü başlamadan önce hazırlar. Büyük bir şey yaklaşıyor. Güven. Yukarıdan gelen şey kafa karışıklığı getirmez, berraklık getirir. Her şey karanlık göründüğünde hatırla, ışık açığa çıkmak üzeredir. Melekler seni asla unutmaz. Şüphe ettiğinde bile sahne arkasında mucizeler yaratırlar. Güven. İnancın, görünmeyeni kaçınılmaz olana bağlayan köprüdür. Bu zaman için seçildin.
Bu mesaj bir onaydır. Ruhun yorgun olsa bile, ayağa kalk. Hayatında açılacak vaatler var. Gökyüzü başladığını yarım bırakmaz. O, tamamlar. Ve eğer daha fazlasını duymak, bilmek ya da yeniden güç bulmak istersen, bu videoya geri dön. Yeniden dinle. Çünkü kalbin açık olduğunda her dinleyişinde melekler sana yeni şekilde konuşacak. Bu mesaj, cennetten gelen ebedi bir dokunuş gibi hayatında yankılanmaya devam etsin. Kalbinin derinliklerinde hissettiğin o huzursuzluk, bir uyarıdır aslında. Melekler seni çağırıyor, çünkü artık daha fazlasını görme vaktin geldi. Bu çağrıya kulak verenler, sıradan olanın ötesine geçer. Sen de onlardansın. Çünkü senin içinde, görünmeyeni tanıyabilecek bir göz var. Ve o göz şimdi uyanıyor. Belki de bazı şeylerin neden bu kadar sık tekrarlandığını merak ettin. Aynı rüyalar, benzer semboller, aynı saatlerde uyanmalar. Bunlar boşuna değil. İlahi olan seni bir düzleme çekmeye çalışıyor. Melekler sana bir kapı açıyor ama senin o kapıdan geçmen gerekiyor. İçinden gelen güçlü bir his var, değil mi? Bazen ne olduğunu bilemediğin ama seni yönlendiren bir dürtü. İşte bu, göksel rehberliğin bir parçasıdır. Melekler, senin iç sesini kullanarak konuşur. Onları dinlemeyi öğrendikçe, yollar açılır, perdeler kalkar. Birdenbire aklına gelen bir kişi, ardından o kişiden gelen bir haber. Kalbindeki bir niyetin birkaç saat sonra gerçekleşmesi. Bunlar tesadüf değil, ilahi düzenin senin hayatında işleyiş şekli. Melekler bu düzeni yönetiyor, seni uyandırmak için. Karanlık düşünceler gelip seni sarmaya çalıştığında, içinden gelen bir güç seni yukarı çekiyor. İşte o güç, sana verilen ruhsal korumadır. Melekler o anlarda seni sarar, çünkü senin içinde hala parlayan bir ışık var. O ışık, karanlıkla savaşan ilahi bir kıvılcımdır. Gözlerinin dolmasına neden olan bir manzara, seni sarsan bir söz, kalbini titreten bir sessizlik. Bunların hepsi, ruhunun bir şeye evet dediği anlardır. Melekler bu duygularla seninle iletişim kurar. Çünkü kelimeler bazen yetmez, hisler konuşur. Bir anlığına her şey durmuş gibi hissettiğinde, zamanın yavaşladığı o anlarda, aslında bir perde aralanır.
Ruhsal boyutta bir şey olur. Belki bir mesaj, belki bir koruma gelir. Bunu fark ettiğinde artık eski sen değilsin. Çünkü meleklerle temas başlamıştır. Bazen kalbin sebepsizce hızla çarpar. Bu korku değil, bir uyandırma titreşimidir. Göksel enerji bedenine dokunduğunda fiziksel tepkiler veririz. Ve sen bunu yaşıyorsan, bil ki seninle temas halindeler. Ruhun, ilahi olanla rezonansa giriyor. Kapandığını sandığın bir kapı, aslında seni daha doğru bir yola yönlendirmiş olabilir. Melekler bazen, hayır, diyerek seni büyük felaketlerden korur. Çünkü onlar geçmişi de, geleceği de görebilir. Ve onlar için tek önemli şey, senin ruhsal bütünlüğündür. Kendini değersiz hissettiğin anlar olur. Ama bu bir yanılsamadır. Çünkü melekler seni ilahi bir tasarımla yaratılmış biri olarak görür. Onların gözünde sen kutsalsın. Seni kutsal kılan şey başarıların değil, taşıdığın ruhun ışığıdır. Zaman zaman geçmişte yaşadığın bazı anılar zihnine geri döner. Bunlar seni üzse de aslında şifalanmak üzere yüzeye çıkan yaralardır. Melekler o anlarda seni yalnız bırakmaz. Gözyaşlarını ilahi bir temizlik olarak kabul ederler ve yanında dururlar. Bilinmeyen bir gelecekle ilgili duyduğun korkular, seni büyütmek içindir. Melekler seni rahat bölgeden çıkarır çünkü potansiyelin, konforun çok ötesindedir. Ve sen, aslında korktuğun kadar zayıf değilsin. İçinde henüz fark etmediğin bir güç var. Hayatında ansızın beliren insanlar. Sadece birkaç cümleyle seni etkileyen, sonra ortadan kaybolanlar. Bunlar bazen birer elçidir. Melekler, insanları da kullanarak sana yön verir. Her karşılaşma, görünenden çok daha fazlasını taşır. Kendine sık sık, neden ben, diye soruyorsun, değil mi? Bu soru, aslında ruhunun bildiği bir cevabın yankısıdır. Çünkü sen sıradan biri değilsin. Meleklerin dokunduğu bir ruha sahipsin. Bu nedenle bazı acılar, bazı sorumluluklar sana verilmiş olabilir. Bir şeyi yapmadan önce içinden yükselen o dur hissi seni kurtarmış olabilir. O ses, bazen seni kötü bir kararın eşiğinden çeker. İşte o anlarda melekler doğrudan içgüdülerine müdahale eder. Çünkü senin zamanın, senin yönün değerlidir. Bazen yaşadığın bir olay seni öyle sarsar ki, sanki bütün dünyan değişmiş gibi hissedersin.
Bu kırılmaların ardında büyük uyanışlar saklıdır. Melekler seni eski halinden özgürleştirir. Ruhun büyüdükçe kabuğun dar gelir. Bazı yerlerde kendini güvende hissedersin. Hiçbir açıklaması yoktur. Bir bankta otururken, bir ormanın içinde yürürken. Bu yerler, melek enerjisinin yoğun olduğu alanlardır. Ruhun orada huzuru tanır, çünkü tanıdığı bir enerjidir o. Zaman zaman gökyüzüne uzun uzun baktın mı? Orada bir şey arar gibi. İşte o anlarda, ruhun yukarıyla bağlantı kurar. Melekler bakışlarını takip eder. Sen aradığında, onlar cevap verir. Ve bazen cevap, sadece kalbindeki bir his olur. Bu mesajı buraya kadar okuyorsan, sen zaten çağrıyı aldın. Bu bir tesadüf değil. Her kelime, seni içindeki sırra biraz daha yaklaştırmak için yazıldı. Ve hikayen henüz bitmedi. Çünkü meleklerin sana anlatacağı daha çok şey var. Bu mesajı ruhunda hissettiysen, bil ki melekler sana gerçekten dokundu. Bu sözler senin için gönderildi, tesadüfen değil, ilahi bir plana göre. Varlığın burada, bu anın kutsallığını tamamladı. Sana teşekkür ediyorum, dinlediğin, hissettiğin ve açıldığın için. Ruhun bu ışığı kabul ettiyse, yorumlara sadece şu cümleyi yaz: iki yüz yirmi iki, her şeye gücüm yeter, beni güçlendirenin sayesinde. Bu söz, bu mesajın seninle buluştuğunun ilahi onayı olacak. Ve eğer kalbin bu titreşime uyandıysa, şimdi birlikte yürüyelim. Kanalımıza abone ol, zil simgesini mutlaka aktif et. Çünkü bundan sonra seni bekleyen mesajlar, seninle her adımda rehberlik edecek. Meleklerin fısıltıları burada devam ediyor. Sen bu ışığın bir parçasısın ve artık yalnız değilsin. Seni bekliyoruz.